Selamünaleyküm arkadaşlar. Güzel bir Ramazan gününde körek avındayız. Öncelikle manzaramı göstereyim. Körek bitkisi arkadaşlar. Körek mantarı da zaten bu bitkinin olduğu yerlerde çıkıyor. Körek sahilcidir. Latincesi pleurotus ferulae. Epeydir video çekmiyordum. Koronadan dolayı doğaya çıkamıyorsunuz. Umarım bir an önce o da biter de kurtuluruz. Hepimiz kendimizi daha rahat hissederiz. Öncelikle onu temenni ediyorum. Mantarlarımı göstereyim size. Hoppa. Kütür kütür. Aslında bunlar mevsiminde kahverengi oluyor. Aynı çakşır mantarına benzemişler. Çakşır yaylacıdır, köreğin akrabası. Kökünden çıkarıyoruz arkadaşlar. Temiz güzel bir mantar. Körek enteresandır. Yani misel ağını çok geniş tutar. Ben geçen hafta burada bulmuştum. Köklerim var. Aynı yere geldim. Bu da bir kök. Oo, bu da bir sürpriz. Aynı yerlerde çıkmaya devam ediyor böyle. Çok güzel bir sürpriz oldu. Biraz daha bakalım buraya. Hoşuma gitti. Daha detaylı arayacağım ben burayı. Diğer videolarda görüşürüz yine. Etrafa da bakınayım biraz. Burada var. Çıkmıyor. Dün yağmur yağdı ama yerler çok kuru. Hava sıcaklığı etkiliyor. Mantarlar aslında sağlam, güzel. Şöyle göstereyim. Körek mantarı arkadaşlar, düzgünlük böyle. Telefonumuz değişti. Daha kaliteli videolarda buluşacağız artık sizinle. Manzaramız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, köreğin ne kadar zor bulunduğuna dair bir çekim yapalım. Bakın hiçbir şey gözükmüyor. Görüyorsunuz. Ortalıkta hiç kimseler yok. O kadar güzel yere saklanmış ki. Hala göremiyoruz mantarı. Evet. Bakmaya devam edeceğiz buraya.
Az önce de dediğim gibi misel yapısı çok geniş bir mantar. Etrafında mutlaka vardır. Evet, şekil A, B ve C. Bu çok güzelmiş. Bir tane de fotoğraf alalım buradan. Evet dostlar, geldik bugün de gün sonuna. Körek mantarı topladım, mantika bugün. Ama bugün asıl amacım kuşkonmaz toplamaktı. Onunla beni tanıştıran Emine Beceren ablama buradan çok teşekkür ediyorum. Kendisinden birçok bilgiyi sorarak, net bir şekilde cevap alarak öğrenebiliyorum. Yenen bitkiler konusunda oldukça uzman. Kuşkonmaz e, bizim buralarda çok varmış arkadaşlar. Benim de haberim yoktu aslında. Güzel bir bitki. Kendisi doğal antibiyotik olarak biliniyor. İçinde A, C, K vitaminleri, magnezyum, zengin bir bitki. Bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara yol açabiliyor ama bu yüzden dikkatli kullanmak gerekiyor. Hmm, kullanım şekline internetten bakabilirsiniz. Aynı zamanda böbrek hastalığı olanlar, gut hastalığı olanlar kullanmamalı. Gebeler de hmm, doktoruna danışmalı. Aşırı sağlık açısından tüketildiğinde aşırısı alerjik reaksiyonlara daha çok yol açabiliyor. Ama günlük e, tüketimde çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bulduklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Bu arada doğaya çıkıyorum böyle. Ee, bazı arkadaşlar şehirlerde, büyük şehirlerde olan arkadaşlar çıkamıyor. Alınmasınlar. Ee, umarım en kısa sürede bu da geçip gidecek. Evet, mantarlarımı göstereyim.